Tırtıldan Kelebeğe.
Minik bir tırtıl varmış. Bu tırtıl ormanda yaşarmış. Yeşil yaprakları çok severmiş. Onları kemirir dururmuş. Kırt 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 diye ne de güzel yermiş. Bir gün canı çok sıkılmış. Ormanda dolaşmaya çıkmış. Evinden biraz uzaklaşmış. Pembe bir çiçek görmüş. Çiçek ona yaprağından uzatmış. Teşekkür edip oradan ayrılmış. Sonra bir arı gelmiş. Tırtılın yanına konmuş. Minik tırtıl ona bakmış.
Ne kadar da şanslı, her yere uçar, canı da sıkılmaz
diye düşünmüş.
Benim de kanatlarım olsaydı keşke ben de uçabilseydim
demiş. Arı gibi uçabilmeyi çok istemiş. Sonra bir hayale dalmış. Hayalinde arı olmuş. Uçarak göklere kadar çıkmış. Bulutlarla dans etmiş. Tırtıl daldığı hayalden uyanmış. Bir de bakmış arı yokmuş. Sevimli arı çoktan oradan uçmuş.
Ne kadar da eğlenceliydi. Keşke yaşadıklarım hayal olmasaydı
demiş. Bu duruma biraz üzülmüş. Eve dönmeye karar vermiş. Tintin yürümüş. Sonunda evine ulaşmış. Karnının acıktığını fark etmiş. Gitmiş yeşil yaprakları kemirmeye başlamış. Kırt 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 diye yemiş. O kadar çok yemiş ki karnı iyice şişmiş. Vaktin nasıl geçtiğini anlayamamış. Hava da iyice kararmış. Uyumaya karar vermiş. Uyursa can sıkıntısı geçermiş. İçinde uyuyabileceği bir koza örmüş. Kozanın içine girmiş, uykuya dalmış. Uyandığında bir gariplik hissetmiş. Kozanın içinden çıkmış, bir de ne görsün. Rengarenk kanatları varmış. O artık kocaman bir kelebekmiş. Kanatlarını açarak gökyüzüne doğru uçmuş. Böylece hayali gerçek olmuş.